Hiç evlenmemiş ve çocuğu olmayan Franz Kafka, Berlin'de bir parkta yürürken en sevdiği oyuncak bebeğini kaybettiği için ağlayan küçük bir kız çocuğuyla tanıştı. Kafka çocukla birlikte bebeği başarısız bir şekilde aradı. Ertesi gün onunla bebeğini aramak için yeniden buluşmayı istediğini söyledi. Fakat bebeği bulamadılar. Kafka kıza bebek tarafından yazılmış bir mektup verdi. Mektupta, "Lütfen ağlama, dünyayı görmek için bir geziye çıktım. Sana maceralarım hakkında yazacağım," diyordu. Böylece Kafka'nın yaşamının sonuna kadar devam edecek bir hikaye başladı. Kafka küçük kıza bebeğin maceralarının yazılmış olduğu mektuplarını okur ve akabinde çocuğun çok güzel bulduğu konuşmalar yapardı. Sonunda Kafka Berlin'e dönmeden önce oyuncak bebeği bir tane satın aldı ve geri getirdi. "Hiç bebeğime benzemiyor," dedi kız. Kafka bebeğin yazdığı bir başka mektup daha verdi. "Seyahatlerim beni değiştirdi." Küçük kız yeni bebeği kucakladı ve onunla mutlu bir şekilde evine gitti. Bir yıl sonra Kafka öldü. Yıllar sonra bir yetişkin olan kız bebeğin içinde bir mektup buldu. Mektupta şöyle yazıyordu. Sevdiğin her şey muhtemelen kaybolacak ama sonunda sevgi başka bir şekilde geri dönecek. İmza Franz Kafka.